Herkese merhabalar, ben Ahmet Alphan Sabancı. Bugün sizlerle dijital güvenlik üzerine konuşacağız. Bu eğitimimizde hem dijital güvenliğin teorisini hem de pratiğini farklı boyutlarıyla ele alacağız. Üç bölümden oluşacak bu eğitimimizin ilk bölümünde temel olarak dijital güvenliğin ne anlama geldiğini, bunu bir plana veya stratejiye dönüştürmeniz gerektiğinde neleri hesaba katmanız gerektiğini ve bir dijital güvenlik algısını, bir dijital güvenlik okuryazarlığını nasıl kendinizde geliştirebileceğinizden bahsedeceğim. İkinci bölümümüzde ise ağırlıklı olarak cihazlarınızı ve kullandığınız diğer elektronik aletleri ilgilendiren dijital güvenlik sorunlarından, risklerinden ve bunlara karşı alabileceğiniz önlemlerden konuşacağız. Üçüncü ve son bölümümüzde ise ağırlıklı olarak kullandığımız yazılımlar, platformlar ve genel olarak internette dijital güvenlik dediğimizde bunlara dair neler yapabileceğinizden sizlere bahsedeceğim. Genellikle dijital güvenlik dediğimizde insanların aklına daha çok Hollywood filmlerinden ya da dizilerden gördüğümüz klişe hacker sahneleri veya simsiyah bir ekran üzerinde akan yeşil yazılar gelir. Ancak çoğu zaman dijital güvenlik dediğimizde ya da dijital güvenlik risklerinden bahsettiğimizde çok daha doğal, gündelik ve hani çoğu zaman da haberlere kadar düşebilecek seviyede basit konulardan bahsediyoruz. Örneğin sıkça karşımıza çıkan S M S veya telefon yoluyla dolandırıcılık, sizden bankanızdan gelen iki aşamalı kodları istemek için arayan dolandırıcılar gibi birçok şey aslında dijital güvenlik kavramının kapsamına giren kimi riskler ve tehditler arasında yer almaktadır. Eğer bu yaklaşımla bir dijital güvenlik tanımı yapacak olursak bunu sizin kullandığınız her türlü cihaz, internet hesabı veya bunlarla ilişkili herhangi bir teknolojinin sizin kontrolünüzde ve denetiminizde çalıştığından emin olmanız, sizin bilincinde olmadığınız hiçbir şey yapmadığından emin olmanız şeklinde tanımlamak mümkün. Bu ne anlama geliyor? Örneğin eğer sizin kullandığınız herhangi bir cihaz sizden habersiz olarak size dair kimi verileri topluyor ve bunları dışarıya sizin bilmediğiniz birilerine gönderiyorsa bu sizin için bir dijital güvenlik riskidir. Aynı şekilde birilerinin sizin telefonunuzu veya sizin bilgisayarınızı siz farkında olmadan açıp herhangi bir şekilde içindeki uygulamaları kullanabiliyor ya da içindeki dosyalara erişebiliyor olması da bir dijital güvenlik riskidir. Bu yüzden dijital güvenliği sadece internette olan biten ya da cihazlarınızın içinde olan biten bir şey olarak görmektense bunu onlarla alakalı ve hatta onların hayatınızda dahil olduğu hemen her alanla alakalı daha genel bir güvenlik sorunu olarak düşünmek ve buna göre hareket etmek çok önemli.
Peki dijital güvenlik üzerine düşünürken ya da güvenlik riskleriniz üzerine düşünürken nasıl bir yaklaşım benimsemeniz gerekiyor? Burada genellikle daha teorik anlamda tehdit modellemesi adı verilen ama aslında çok basit bir şekilde herhangi bir dijital güvenlik riskine dair en temel bilgileri edinmenize yardımcı olacak beş soruyla başlamanızda fayda var. Bu beş soruyu sorup kendinize dürüst bir şekilde cevapladığınız zaman karşınızdaki güvenlik riskine dair çok daha bilinçli bir şekilde hareket edebilecek ve bunu çözmeye dair çok daha iyi bir strateji geliştirebileceksiniz. İlk sormanız gereken soru, neyi korumak istiyorum? Bunu sormanın önemi şu, şu, çoğu zaman dijital güvenlikten ya da herhangi bir güvenlik riskinden bahsederken insanlar çok muğlak bir şekilde düşünüyor ve aslında sorunun ve riskin nereden kaynaklanacağına dair yeterli bilgi sahibi olamıyorlar. Örneğin herhangi bir potansiyel güvenlik sorununu düşünürken korumanız gereken şeyin cihazınız mı, hesaplarınız mı yoksa spesifik bir dosya veya klasör mü olduğunu iyi bir şekilde tespit etmeniz ve bunu önünüze koyabilmeniz gerekiyor. Aksi takdirde hem gereksiz ekstra güvenlik önlemleri almak zorunda kalabilirsiniz, hem de bunlarla uğraşırken ya da tam olarak sorunun kaynağını bilmiyorken aslında asıl riskli noktaları gözden kaçırabilirsiniz. İkinci sormanız gereken soru, kimden korumak istiyorum? Bir diğer dijital güvenlikle ilgili sıkça karşılaştığımız sıkıntı da insanların karşılarındaki güvenlik riskini ve buna sebep olan kişi, kurum veya sorunları yeterince iyi tanıyamıyor olmaları ve bu yüzden de ya aşırı ya da çok düşük tepki veriyor olmaları. Eğer karşınızdaki güvenlik riski internetteki herhangi bir şekilde karşınıza çıkabilecek bir zararlı yazılım ya da sadece para kazanmak için birilerini hackleyen bir grupsa bunlara karşı alacağınız önlemler çok daha düşük seviyede ve görece çok daha kolay hayata geçirilebilir şeyler olabiliyor. Ancak karşınızda çok daha büyük bir tehdit varsa ya da çok daha bir potansiyel güvenlik riskiyle karşı karşıyaysanız bunu bilip almanız gereken önlemleri de buna göre planlamanız ve arttırmanız gerekmekte. Üçüncü sorumuz ise bunu korumak zorunda kalma ihtimalim ne kadar yüksek?
Çoğu zaman dijital güvenlikle ilgili herhangi bir risk ya da herhangi bir tehdit söz konusu olduğunda insanlar bu sorunun her an karşılarına çıkabileceğini ya da her an bir şekilde hacklenebilecekleri ya da saldırıya maruz kalabilecekleri yanılgısına kapılabiliyorlar. Tam tersi şekilde kimi insanlar da bu önlemleri almalarına asla gerek olmadığını, çünkü aslında böyle bir riskle asla karşı karşıya kalmayacakları yanılgısına düşüyorlar. Eğer korumak zorunda olduğunuz şeyi iyi biliyorsanız ve bunu kimden korumanız gerektiğine dair de bir fikriniz varsa, bunu korumak zorunda kalma ihtimalinize dair de tahmini bir hesap yapabilecek duruma gelmişsiniz demektir. Ve bu hesabı yaptığınız zaman da hem almanız gereken önlemlerin çeşitliliğini ve seviyesini daha iyi anlayacaksınız, hem de bu önlemleri almak ve hayata geçirmek için önünüzde ne kadar bir zaman olduğunu da daha iyi tartabileceksiniz. Dördüncü soru ve bana kalırsa belki de bunlar arasındaki en ciddi olanlardan bir tanesi. Bu korumam gereken şeyi eğer korumayı başaramazsam sonuçları neler olabilir? Çoğu zaman dijital güvenlikle ilgili işte girişte de bahsettiğim gibi hani gördüğümüz klişeler ya da filmlerde, dizilerde karşımıza çıkan hikayeler çok çok ekstrem örnekler oluyor. Ancak dijital güvenlikle ilgili çoğumuzun hayatına girecek olan riskler ya da tehditler çok küçük seviyelerde sorunlara sebep olabilecek ve çoğu zaman sadece can sıkıntısı yaratabilecek şeyler. Bunun bilincinde olarak hareket etmek hem sizin zihinsel olarak rahatlamanız ve bu rahatlıkla hareket edebilmeniz açısından önemli, hem de daha gerçekçi bir plan yapabilmeniz için önemli. Ancak aynı şekilde eğer karşınızdaki güvenlik tehdidinin sebep olabileceği risklerin ciddiyetini de anlayabilirseniz ve bunu iyi bir şekilde kavrayıp önünüze koyabilirseniz bunun olmasının önüne geçmek için neler yapabileceğinizi de daha iyi görebilirsiniz. Örneğin sosyal medya hesaplarınızın bir şekilde ele geçirilmesini ya da başka birinin kontrolünün önüne geçmesine sebep olabilecek bir güvenlik tehdidi büyük ihtimalle çok ciddi bir sıkıntıya sebep olmayacak ve en fazla biraz zaman kaybetmenize ve canınızın sıkılmasına neden olacaktır. Ancak yaptığınız önemli bir araştırma ya da önemli bir çalışmanın tüm dosyalarının internete sızması ya da istemediğiniz kişilerin eline geçmesi sizin kariyerinizi ciddi bir şekilde etkileme, etkileme riskini de taşıyor. Eğer karşınızdaki güvenlik tehdidinin sebep olabileceği sonuçları daha iyi tanımlarsanız hem kafanızı daha rahatlatmış olacaksınız hem de aldığınız önlemleri ya da almak istediğiniz önlemleri daha etkili bir şekilde hayata geçirebileceksiniz.
Son olarak karşınızdaki güvenlik tehdidine dair yapmanız gereken planda sormanız gereken soru, bunları yapabilmek için, bu önlemleri hayata geçirebilmek için ne kadar kaynağım var? Burada kaynağı sadece finansal olarak değil, aynı zamanda zaman, teknik bilgi ve ekip şeklinde de düşünmeniz gerekiyor. Örneğin çok acil bir şekilde önlem almanız gerekiyorsa kendinizi yeni bir teknolojiye, teknolojiye dair eğitmeye ve bunu iyi bir şekilde öğrenmeye zamanınız olmayacaktır. Bu yüzden de daha hızlı bir şekilde harekete geçirebileceğiniz ve bir an önce hayatınıza uygulayabileceğiniz çözümler bulmanız gerekiyor. Aynı şekilde eğer almanız gereken önlem ciddi bir teknoloji yatırımı gerektiriyor ve yeni bilgisayar, yeni telefon ya da yeni başka cihazlar almanızı gerektiriyorsa ve ekonomik olarak şu anda bunu yapabilecek durumda değilseniz muhtemelen bunun yerine alternatif olarak neler yapabileceğinizi ve bu alternatif çözümlerle asıl çözüme, yani asıl önleme gidene kadar kendinizi nasıl koruyabileceğinizi planlamanız gerekiyor. Çoğu zaman insanlar dijital güvenlik tehditlerine karşı önlem alırken bu tarz kaynak sorunlarını hesaba katmadıklarından ve öyle ya da böyle işte yeni bir şey öğrenebileceklerini, yeni bir cihaza yatırım yapabileceklerini ya da aslında beş on kişilik bir ekip gerektiren güvenlik önlemini tek başına hayata geçirebileceklerini düşündüklerinden dolayı farkında olmasalar da kendilerinin daha ciddi bir güvenlik tehdidiyle karşı karşıya kalmalarına sebep olmaktadır. Bu yüzden sadece karşınızdaki tehdidi tanımak ve buna dair neler yapabileceğinizi öğrenmek değil, aynı zamanda elinizdeki kaynakları da gerçekçi bir şekilde tartmak ve bu gerçek senaryoya göre bir çözüm bulmak belki de dijital güvenlik konusunda yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi. Dijital güvenliğe dair bir diğer önemli yanılgı da bunun tek seferde çözülebilecek bir sorun ya da bir seferde her şeyi yapıp bir daha asla bu tehditleri ya da riskleri düşünmenize gerek olmadığıdır. Oysa ki dijital güvenlik dediğimiz şey teknolojiyle birlikte sürekli gelişen, sürekli değişen ve siz bu cihazları kullandıkça, bu teknolojileri kullandıkça her an yeni risklere ve her an yeni tehditlerle karşı karşıya kalma ihtimaliniz de olan bir şeydir. Dijital güvenlikle ilgili kendinizi sürekli güncel tutmanız, olan bitenleri ve gündemde olanları takip etmeniz, en azından kendi kullandığınız teknolojiler açısından yeni riskler ya da yeni sorunlar olup olmadığını bilmenizde çok büyük fayda var.
Bunun yanı sıra sık sık kendinize bahsettiğimiz beş temel güvenlik sorusunu sorarak yaptığınız dijital güvenlik planında herhangi bir değişikliğe ya da güncellemeye ihtiyaç olup olmadığını, yeni bir risk veya tehditle karşı karşıya olup olmadığınızı ölçmenizde ve gerekiyorsa buna uygun değişiklikleri yapmanızda fayda var. Uzun zamandır verdiğim atölyelerde ve eğitimlerde katılımcılardan sıkça duyduğum bir diğer sorun da insanların teknoloji çok gelişmiş olduğu için almaları gereken önlemlerin de aynı şekilde üst seviyede olması gerektiğini düşünmeleri. Oysa ki çok daha temel seviyede alabileceğiniz önlemler ve çok basit kimi değişikliklerle karşınıza çıkabilecek birçok dijital güvenlik tehdidini, hatta neredeyse yüzde doksanını tamamen devre dışı bırakmanız ve bunlara karşı fazlasıyla yeterli önlemleri almanız mümkün. Dersimizin ilerleyen modüllerinde sizlerle çok temel ama çok etkili olan birçok farklı güvenlik önlemini ve bunların ne kadar etkili olduğunu paylaşacağım. Bunları öğrendikten sonra siz de fark edeceksiniz ki aslında dijital güvenlik hiç de göz korkutucu bir şey değil ve yapabileceğiniz çok temel birkaç değişiklikle kendinizi neredeyse karşınıza çıkabilecek dijital güvenlik risklerinin yüzde doksanına karşı rahatlıkla koruyabileceksiniz.